Sıradaki speedrun'ımızda birazcık garip bir yere geldik. Bu bir Nisan sürümünde sevgi ve sarılma güncellemesi olarak geçiyor. Hemen buradan iki tane odun almamız lazım. Aşağıda Stronghold var, oraya gideceğiz. Şuradaki delikten içeriye giriyoruz. O sırada da hemen bir tane çalışma masası yapayım. Ve gördüğünüz gibi hasar aldığımızda aşağıdaki kalplerimiz artıyor. Yani moblar bize saldırmıyor. Saldırırlarsa canımız artıyor. Çok garip bir güncelleme. Hemen buradan bir tane olta yapıyorum. Çünkü bize burada yardımcı olacak. Hemen şuradan bir tane silverfish. Buradan da aynı şekilde silverfish. Buradan da tamam, şimdi onların hepsi buraya çekmem lazım. Saldırdıklarında ve canımız fullendiğinde de farklı bir şey oynayacağız. O yüzden sanırım birazcık beklemem lazım. Hızlı saldırabilir misiniz artık? Evet, şu an kaç tane kalp canım oldu bilmiyorum ama bayağı bir fazla şu an. Ve sürekli artıyor. Hadi daha hızlı vuramaz mısınız ya? Birkaç dakika sonra. Evet, bu satırda dolduktan sonra yeni bir oyun çıkacak karşımıza. Onu da yendiğimizde oyunu bitirmiş oluyoruz. Evet, Minecraft'ın içerisinde yeni bir oyun ve karşımızda bir tane mayın tarlası var. Şimdi rastgele bir yeri açıyorum. Burada bir yazıyor mesela. Birin etrafında dokuz bloğun içerisinde bir tane bomba var. Yani buraların her birinde bomba olma ihtimali çok yüksek. Başka yeri deniyorum. Oo, burada dört tane var. Neyse, ben bunu yapıp hemen geliyorum. Ya şu an o kadar kafam karıştı ki mesela dört var. Burada etrafında dört tane mayın var. Mesela burayı açabilirim. Çünkü mesela iki yazıyor. Etrafındaki dokuz bloğun içerisinde iki tane bomba var. Zaten onları tabela olarak işaretledim. Mesela burada da dört yazıyor. dördün de etrafında mayınlar olduğu için buraların hepsi mayın. Evet, burası gerçekten çok zorlaşmaya başladı. iki bin yıl sonra. Evet, az önce yaptıklarım sona kadar gelmeme rağmen başarısız oldu ve hala daha yapamıyorum. Habire yanlış yerlere koyuyorum. Mesela şuraya koyayım diyorum veya buraya. Hadi lan yansana. Heh. Böyle her yerde creeper çıkıyor. Ve kafayı yemek üzereyim. Her yere basıp basıp duruyorum. O yüzden bu speedrun'ın rekorunu kıramadım bile. Yapacak bir şey yok. Sıradaki speedrun. Evet, bu speedrun'daki amacımız da kelime oyunu yapmak. Dalga falan geçmiyorum. Olayımız şöyle. Müzik diski bulacağız. Müzik diski de İngilizce'de record olarak geçiyor. Müzik diskinin adını dünya yaparsak dünya rekoru kırmış oluyoruz. Yani bunu ben demiyorum. speedrun nokta com yapımcıları diyor. Hemen şuraya dünya yazıyorum ve otuz bir saniyede World isimli bir tane müzik diskimiz oldu. Az önce dünya beşincisi oldum ve dördüncüyle aramızda iki saniye vardı. O yüzden tekrardan deneyeceğim. Bence bu sefer dördüncüyü de geçebilirim. Müzik diski tam şu odada. Aldım müzik diskini. Tamam, yağmacıyı da aldık ve yirmi yedi saniyede bitirdim. Ve bu da beni dördüncü yapar. Dünya rekorunu şu an elimde tutuyorum. Neyse, gerçekten dünyanın en saçma speedrunlarını oynuyorum. Hadi sıradaki speedrun'a geçelim. Şimdiki speedrun'ımızda bir Nisan sürümünde oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve sağ tarafımda patates portalı var. Tamam, başladı. Şimdi zehirli patatesi buraya açıyoruz ve yeni boyuta geçtiğimizde aşağı atlamamız gerekiyor. Hadi boom. Evet, şu an öldüğüm anda evet speedrun'ı tamamlamış oluyorum. bir Nisan sürümünde zaten daha önce de oyunu bitirmiştik. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz. Gerçekten çok tuhaf bir bir Nisan şakasıydı.